Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere az malzemeli çok pratik bir tarif hazırladım. Bunun için evdeki 2 tane olgun muzu ve bir pakette petibör bisküvi kullanıyorum. Sadece bu iki malzemenin birleşimiyle fırın kullanmadan çok pratik bir tatlı yapacağız bugün. Öncelikle petibör bisküvilerimi rondomun içerisine alacağım ve böyle un kıvamına gelinceye kadar güzelce robottan geçireceğim. Ben bugün tarifimde sade petibör bisküvi kullandım. Sizler dilerseniz kakaolu petibörle ya da yulaflı bisküviyle de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Robot içerisindeki tüm bisküvilerin güzelce un kıvamına gelmesini sağlayalım. Bu şekilde olduktan sonra artık bisküvilerimi bir kenara alıyorum ve muzlarımı bir çatal yardımıyla ezerek hazırlıyorum. Bu tarifimizde evinizde kalmış, kararmaya yüz tutmuş yumuşak muzlarınızı kullanabilirsiniz ama kesinlikle sert muz kullanmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi muzumu güzelce ezerek püre haline getirdim. Şimdi de kenarda robottan çekmiş olduğum ve un kıvamına gelen bisküvilerimi muzlarımın üzerine aktarıyorum. İlk aşamada bir kaşık yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra kaşığımı bir kenara bırakıyorum ve sonrasında bisküviler ve muzların güzelce karışıp böyle bir kurabiye hamuru kıvamında gelinceye kadar elimle güzelce yoğuruyorum. İlk baktığınızda bisküvi size gözünüze fazla gelebilir ama yoğurdukça güzelce toplanacak ve istediğiniz kıvama ulaşacaktır. Bu arada muzunuz fazla gelirse de bisküviler yetersiz gelip cıvık bir kıvamda olabilir. Bu aşamada içerisine biraz bisküvi ilave edebilirsiniz. Benim 2 tane küçük muzuma bir paket petibör bisküvi tam geldi ve şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Bu kıvama geldikten sonra artık şekil verip son haline getirebiliriz. Şekil vermek için muzlu bisküvi karışımından şöyle küçükçe bir ceviz büyüklüğünde parça koparıyorum ve sonrasında avuç içimde yuvarlayarak şekil veriyorum. Ayrı bir servis tabağının içerisine alıyorum. Tüm karışım bitinceye kadar bu şekilde yuvarlayarak muzlu bisküvili toplarımı hazırlıyorum. Ben bu tarifimi havuçlu olarak da hazırlamıştım. Onun da bağlantı linkini açıklama kısmına ekliyorum. Dilerseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Evet, muzlu bisküvili toplarım hazır. Şimdi sıra geldi süsleme aşamasına. Ben bugün bir kısmını Hindistan cevizine bulayarak, bir kısmını kakaoya bulayarak size böyle alternatifli olarak göstermek istedim. Sizler evinizde hangi malzeme varsa ya da nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz.
Muzlu bisküvili toplarımı Hindistan cevizi ve kakaoya buladıktan sonra biraz buzdolabında bekletiyorum ve sonrasında servise hazır hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane malzeme kullanarak çayınızın kahvenizin yanına ya da ani gelen bir misafirinize ikram edebileceğiniz çok pratik bir tarif sundum bugün sizlere. Her evde olan 3 ana malzeme ile yapabileceğiniz bu pratik tarifim umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bu arada benim küçük kızım biraz da çikolatalı yapmamı istedi ve benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya bulayarak da bu şekilde de hazırladım. Dilerseniz sizler de tamamını çikolataya bulayarak ya da tamamını Hindistan cevizine bulayarak bu pratik tarifi hazırlayabilirsiniz. İçerisinde hiç şeker kullanmadan çok güzel ve lezzetli pratik bir tatlı tarifi oldu. Biz tadını çok beğendik. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.